İğneli bir fare kapanı var. Burada pimimiz var. Uzak mesafeden şuraya yerleştiriyoruz fişeğimizi. Atım yatağı ve namlusunun neden ee, önemli olduğu, etkileri nasıl, e, namlu atım yatağı olmadan fişeğin karakteristiği, hareketi nasıl oluyor, bunun deneyini yapacağız. Evet sevgili dostlar, Shotandgun kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gibi, bugün yine her zamanki gibi çekimdeyiz arkadaşlar. Yalnız fark ettiğiniz üzere elimde bir tüfek yok. Bugünkü konumuz tüfekle, e, tüfeğin atım yatağı ve namlusunun neden e, önemli olduğu, etkileri nasıl, e, namlu atım yatağı olmadan fişeğin karakteristiği, hareketi nasıl oluyor, bunun deneyini yapacağız. Bugün elimde şöyle bir fişek var. Benim kendi yapmış olduğum şöyle bir aparatım var. Şurada bir karpuzumuz ve fare kapanı deyip geçmeyin arkadaşlar. Çok işe yarıyor. Fare kapanından yapmış olduğum bir e, mekanizma var. Şimdi o mekanizmayla bu fişeği ateşleyip namlu ve atım yatağı olmadan fişeğin e, özelliği, fişek nasıl davranıyor, saçmalar nasıl hareket ediyor, niyetimiz bunu göstermek. Şöyle söyleyeyim, e, namlu barutun yanıp saçmayı en ideal şekilde uzağa atabilmesi için geçen süreyi ayarlayan bir e, silahın bir parçası arkadaşlar. Biz şimdi burada namlu olmadan fişek nasıl bir şey gösteriyor, tepki gösteriyor, nasıl hareket ediyor bunu göstereceğiz. Ülkemizde bildiğiniz üzere namlu boyları çeşitli. İşte kırk yedi santim yasal sınırdan başlayıp altmış bir namlu, altmış, işte altmış yedi, yetmiş bir diye gidiyor namlu çeşitleri. Onları işte onların maksadı saçmanın daha uzağa ve e, daha güçlü gitmesini sağlıyor. Arkadaki barutun ideal olarak yanma süresini tamamlayıp saçmayı uzağa fırlatmasını sağlıyor. Şimdi testimize geçelim. Ben size basit mekanizmamı şöyle göstereyim. Kendi el emeğim arkadaşlar. Şurada yaylı, iğneli bir fare kapanı var. Burada pimimiz var. Uzak mesafeden şuraya yerleştiriyoruz fişeğimizi. Namlu atım yatağı yok. Namlu yok. Şimdi etkisini de slow motion kamerada göreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir pimimiz var. Tabii ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi fare gelip peyniri alıp patlatacak hali yok. Buradan pimimizi iple çekiyoruz. Ne olur ne olmaz. Etkisinin ne olacağını bilmediğimiz için önce güvenlik.
Evet arkadaşlar, şimdi mekanizmamızı ateşledik. Çok fazla bir ses çıkarmıyor namlu olmadığı için. Şimdi bakıyoruz mekanizmamıza. Siz bunu slow motion'da göreceksiniz. Biz de görmedik. Şu an fişeğimiz şurada. Karpuzumuz yere düştü. Fişeği bakın arkadaşlar, şişmiş yanlardan. Atım yatağı olmadığı için şöyle aparatımızı söküyoruz. Açılmış hali. Arkadaşlar şöyle göstereyim, bakın. Barutlar yanmamış. Barutlar yanmayı tam olarak tamamlamamış. Şöyle saçma var mı orada? Hatta ben saçmaların yere döküldüğünü gördüm. Ama bunu slow motion'da, evet, şurada birkaç tane var. Bunu slow motion'da beraber daha iyi göreceğiz. Biz de şimdi tam net olarak şey yapamadık. Evet, şu karpuzumuzun son hali. Bakın saçmaların hiçbir şey yapmamış. Bu kaçtı? Bakalım, yedi numara otuz iki gram bir saçma. Mesafe yaklaşık yirmi santim. yirmi santimde namlu olmadan elinizdeki fişeğin etkisi neredeyse bir hiç arkadaşlar. Bununla beraber namlunun ve atım yatağının ne kadar önemli olduğunu gördük. Namlu boyunun ideal uzunlukta olması ideal yanmayı ve saçmanın en, en ideal şekilde hedefe gitmesini sağlıyor. Bunu da hep beraber deneyerek öğrenmiş olduk. Siz bunları evde denemeyin <laughs> arkadaşlar. Biz daha önce birkaç denememiz oldu. Ondan sonra Facebook'ta bir fotoğraf görmüştüm, böyle fare kapanılan bir şey. Biz de onun makinesini yaptık. Böyle denemeler için kullanacağız. Sizin de farklı fikirleriniz varsa farklı denemelerle bu makineyi kullanabiliriz. Daha doğrusu makine demeyelim de el aleti. Siz hayal edin, biz yapalım arkadaşlar. Bu kanal bunun için var. Takipte kalın. Paylaşmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Abone ol butonu şurada. Uyarıları aktif hale getirin. Görüşmek üzere. Pişman olursunuz takip etmezseniz. Görüşürüz.